Profesör Doktor Orhan Kural'la Abbas Yolcu başlıyor.
Efendim size çok güzel akşamlar. Ben Orhan Kural. 2 yıldır devam eden programımızdan Abbas Yolcu'dan size selamlıyoruz. Biliyorsunuz bu program gerçi bu radyoda 2 yıldır devam ediyor ama diğer frekanslardan bir 15 yıldır Barış Manço'nun koyduğu isimle devam etmekte. Bugün çok çok sevdiğim bir dostumuzu burada misafir ediyoruz. İnci Demirhan'a teşekkür ediyorum. Türkiye Gezginler Derneği olarak bu programı daha da bir sahiplendik ve üyelerimiz de tek tek buraya konuk oluyorlar. Evet, bugünkü konuğumuz sevgili Hüseyin Başusta. Hüseyin Bey ile bizim dostluğumuz, şöyle asansörden çıkarken bir konuştuk. Hemen hemen 30 küsur yıldır sağ olsun bir dönemde TRT'de Gün Başlarken programının her şeyiydi. O zaman da çok saygın bir insandı. Benim bu biriketlerime defalarca geldi. Beni defalarca bu hava kirliliği zamanında, değil mi? <laughs> De konuk etti TRT'de. Hüseyin Bey'in o mücadelesi olmasaydı İstanbul hava kirliliğinden kurtulamayacaktı, değil mi? Söylediğim her şey çıktı hatırlarsanız.
Evet, doğru.
Şimdi Hüseyin Başusta'nın ben evet bu yönüyle tabii ki tanıyordum ama bu kadar seyahat meraklısı olduğunu bilmiyordum. İnci bana bahsedince ve özellikle bu planları görünce kendisini televizyon programında konuk ettik. Sağ olsun derneğimize üye oldu, destek oldu. Gezi evimize destek oldu. Onun sayesinde şimdi çok daha rahat bir şekilde eve yerleştim. Misafirler bekliyor Hüseyin Bey. En az 5 misafir var şu anda orada beni bekleyen. Evet Hüseyin Bey, size peki bu yola çıkmak, birdenbire TRT'de çok önemli bir mevkidesiniz, bırakıp yola çıkmak, birdenbire emekli olmak nereden doğdu?
Orhan abi öncelikle hocam benimle ilgili olarak nazik düşünceleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hocam şimdi bu nereden aklıma? Çok haklısınız. Ben de sonradan çok şaşırdım bu benim cesaretime. Bizim hanım Madelet bana dedi ki, ya dedi Hüseyin, 40 senedir TRT'de hizmet ediyorsun, yapmadığın iş kalmadı.
Evet.
Artık senin TRT'ye bu saatten sonra faydan olmuyor. Gençlere bırak da biz vaktimiz de azalıyor. Birlikte seni dünya turuna götüreyim dedi. Ben baktım, bir dünya küresine baktım. Bir onun suratına baktım. Şaka mı söylüyorsun dedim. Doğru söylüyorum dedi. Tamam o zaman dedim. Ben de A4 kağıdına yazdım emekli dilekçesini. Sonra Avustralya'da emekli oldum.
Avustralya'da. <laughs>
Evet, orada emekliliğim de oldu. Dolayısıyla hocam bu konumuz şöyle bağlayalım isterseniz. Türklerde meşhur bir atasözü var. Körle yatan şaşı kalkar diye.
Bizim hanım zaten doğuştan gezgin. Dünyayı birkaç kere turlamış. Tabii onunla da ben işi icabı çok gezdiğim için hem alışkanlığı var ama bu dünya turu ve onun peşinden yine onun ısrarıyla çıktığımız kutup turu gerçekten sıra dışı bir turum ve kendisine bana bu olağanüstü heyecanı yaşattığı için de huzurunuzda çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet, şimdi önünde bir kitap var. Sağ olsun Hüseyin Bey büyük bir emekle belki de eşi için böyle bir kitap hazırlayan nadir insanlardan biri. Madelet Hanım'ın yaşantısı buraya taşımış. Bir defa Türkiye'nin ilk kadın pilotlarından. Ayrıca Almanya'da bakıyorum birçok ödüller var. Cumhurbaşkanlarından, eyalet başkanlarından. Harika bir yaşam çizgisi. Kendisi tabii tanıdık, sağ olsun geldi. Peki Madelet Hanım'ın da belki de pilotluğundan dolayı değil mi bu gezme tutkusu?
Yok, onların kardeşlerinden ve ailelerinden kaynaklanıyor. Onun 3 tane erkek kardeşi var. Onlar da hep gezerlerdi. Mesela Madet'in daha önce iki kere daha dünya turu var. Çok gezmeyi seviyor. Biz dünya turunda buna şahit olduk. Tasmanya'da arkadaşı var. Filipinler'de arkadaşı var. Ondan sonra Vietnam'da arkadaşı var. Tabii uzun süredir dünya iş kadınları grubunda da çalıştığı için bütün dünyadan arkadaşları var ve uçağa binmekten korkmuyor. Gemiye binmekten korkmuyor. Hiçbir yani durmayan bütün araçları iniyor biniyor. Artı 20 yaşına kadar yaşamış olduğu havacılık hayatı, planör pilotluğu var, paraşütle atlaması var, grup halinde dünya ikinciliği var. Onun peşinden Magister uçaklar pilotluğu da yapmış. Dolayısıyla adrenaline alışık ve bu duran bir hayat süremiyor. Dolayısıyla beni de peşine taktı, beraber gemiye bindik, yola çıktık hocam.
Ama siz de bayağı bir hazırlık yapmışsınız, öyle gözüküyor buradan. Hüseyin Bey, özellikle şunu sormak istiyorum çünkü çok titiz bir insan. Şimdi bir gemi yolculuğu. Tabii gemi yolculuğunun şu avantajı var. Bir odanız var. İkide bir bavul toplamak yok değil mi? Çıkıyorsunuz, geliyorsunuz. Evet. Yemeğiniz hazır. Ama şunu da söyleyenler var. Efendim gemide diyorlar macera yok. Halkın içine giremiyorsunuz. Bir çıkıyorsunuz, bir geliyorsunuz. Bir fikir sahibi oluyorsunuz. İstanbul'a gemi geliyor. Bir gün kalıyor. İki tane fotoğraf çekiyorlar Sultanahmet'te. Efendim Topkapı Sarayı'na gidip dönüyorlar. Bu İstanbul'u görmek mi diyorlar. İçine girmeden, yaşamadan halkın arasında karışmıyorsunuz diyorlar. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Hocam onlara pek katılamayacağım. Niye diyeceksiniz? Çünkü İnsanlara bu gemi seyahatlerinde, tabii bu kısa süreli gemi seyahati olursa bu zaten mümkün değil ama uzun süreli gemi seyahatlerinde akşam gidiyorsunuz, gündüz bir limana yatıyorsunuz, sabah 7'de çıkış oluyor.
Evet. Tamam.
Ta koca 10 saat, 12 saat yetmiyor mu gezmek için? Zaten bunlar gezmek bir anlayış meselesi hocam. Geziye çıkarken önce ne beklediğin önemli. Bu tür seyahatlerde kültürü tanıyorsun, insanları tanıyorsun, şehirleri tanıyorsun, ağacını, böceğini tanıyorsun, etrafı görüyorsun. Görgün gelişiyor ama siz nokta atışı spesiyel bir gezi yapmak istiyorsunuz. O zaman bir şehirde ineceksin, bir hafta çalışacaksın ama bu gemi macera isteyen bir iş.
Öyle değil tabii.
Meşhur Kristof Kolomb'un sözünü burada söyleyeyim mi Sayın Hocam?
Ne buyurun, seviniriz tabii.
Kristof Kolomb diyor ki, kıyıyı gözden kaybetme cesaretini bulana kadar okyanusu asla aşamazsınız. Bir de George Eliot'un sözü var, diyor ki, macera insanın dışında değil içindedir. Gemi seyahatleri, özellikle bu uzun seyahatler, macera ruhlu ve dayanma gücü olan ve hazırlığını iyi yapmış olan insanların yapabileceği bir şey.
Şimdi mesela Sama Odası'na gittiniz. Tamam, belki orada 6 saat kalmak yeter.
Evet.
Ama şimdi bir geminin İstanbul'a geldiğini düşün. Sabah 7'de geldi, akşam işte öğle yemeğini getiriyorlar gemiye galiba, değil mi?
Hocam yanlış şöyle bir şey var.
Yani İstanbul'u peki 8 saatte ne kadar tanıyabilirsiniz şey mi?
Hocam 8 saate biz, hocam şu arz ediyorum.
<laughs> Biraz sıkıştırıyorum sizi. <laughs>
Ya biz 30 senedir bu şehirleri nereye bilmiyorsun? Boğaz'ı bilmeyenler var.
Var tabii.
Arkeoloji Müzesi'ni bilmeyenler var. Şimdi zaten bu tür gemilerde Sayın Hocam arz ediyorum.
Rica ederim.
Gemi hazırlanmanın 6 aylık 7 aylık bir süresi var. Ben paramı yatırdım, yarın biner giderim, böyle bir şey yok. Sana diyor ki gerçekten çok profesyonel bir sistem. Kaçıncı dakikada Avustralya'da duracağım belli. Diyor ki bu süre içinde kara turları var. İki, günlük turlar var. Sana diyor ki siz diyor kara turuna mı katılmak istiyorsun, günlük turlara mı katılmak istiyorsun, uzun turlara mı katılmak istiyorsun? Onları siz gemiye binmeden önce zaten planlıyorsun.
Evet.
Diyorsun ki ben bunları bunlara bineceğim, paranı da yatırıyorsun. Gemi oraya yanaştığı zaman her şey olağanüstü hazır zaten.
Evet.
Otobüsler bekliyor. Ben mesela Hawaii'de helikoptere bindim.
Evet.
Bu yanardağ patladı ya hocam.
Evet.
Onun üstünde ben helikopterle uçtum 15-20 dakika.
Aşağıda bekliyorlar ellerinde numaralarla değil mi? 2 numara, 3 numara falan indiriyorlar.
Tabii olağanüstü. Tabii en ilginci hocam. Mesela çok büyümemiş şehirlerde en fantezi olanı da gemileri folklor kıyafetleriyle karşılıyorlar.
Karşılıyorlar, evet.
Biliyorsunuz hocam bu apayrı bir renk. Ayrı bir heyecan. Bir de şöyle oluyor hocam. Gemi turlarında hazırlık. Hani gitmek isteyenler istersen bir açıklamada bulunuyor. Bir, vizeler.
Evet.
İki, belli bir yaşa gelmiş olan mesela bizim geminin yaş ortalaması 60 ile 93'tü. 93 yaşında Japon, 94 yaşında Kanadalı vardı. 60, 70, 80 yaşlarında ilaç insanlar var. Bu gemiye binmeden önce ilaçlarını hazırlamamışsın. Tansiyon aletin çantanda yoksa.
Nasıl olsa doktor var diyor ama olmuyor.
Şeker ölçme aleti, doktora güvenmeyeceksin hocam.
<laughs> Tabii.
Eşek çamura batmış, sahibinden kuvvetlisi çıkmamış. Yani bu gemiye bindiğin zaman senin 24 saat ulaşacak doktorun olacak.
Tabii.
İlaç takımını 4 aylık en az 3 takım alman lazım. El çantanda duracak. 2 tane bavuluna duracak. 2 bavul kayboldu. Çantanı gemiye binmeden geri dönersin.
Tabii.
Dolayısıyla önce hani ne diyor ünlü bir general? Savaşlar alanda değil masada kazanılır. Masa hazırlığınız eğer iyi olmazsa yolun ortasında kalırsınız. Çünkü niye diyeceksin? Gemi mesela San Francisco'dan biz bindik gemiye. Ta Hilo yani Hawaii denen adı 15 gün gece gündüz sürüyor. Honolulu ile Apia adası
Zaman.
bir 7 gün sürüyor gece gündüz. Ha diyorlar ki ya gemide canınız sıkılmıyor mu? Hocam her gün 25 tane etkinlik var. Artı her gece özel yemekleri var, eğlenceleri var, Arap geceleri var.
Yok, ondan şüphem yok. Onu demiyorum ben. Yani gemide sıkılmaya imkan yok zaten.
İmkanı yok.
Yüzen bir saray gibi.
Ama işin ilginci hocam, onu da söyleyeyim.
Peki. Evet.
Sürekli gemide gidince 1,5-2 ay sonra adamın kafası karışıyor. Dünyanın neresindeyiz? Yani düz harita seni tatmin etmiyor.
Ama zaman zaman bilgi veriyorlar toplayıp sizi değil mi? Nereye gittiğiniz hakkında onu veriyor.
Hayır ya.
Her gün veriyorlar onu.
Hocam zaten kanallar var da senin kafan karışıyor.
Konferanslar var.
Çünkü niye? 22 kere saat bir ileri bir geri bir. Sonra Avustralya dedim ki ben Madelet'e. Ya bu böyle olmuyor. Biz dünya küresi alalım bir tane dedim.
Hmm.
Melbourne'e gittim. Dünya satılmıyor. Bir tane oyuncakçı var.
Pazarlık, pazarlık, pazarlık hocam bize 20 dolarlık küre 100 dolara sattı. Ben bunu vermem, alın yapın diyor. Şimdi biz bütün seyahatleri dünya küreyle gidiyorsun hocam. Çünkü ne yapıyorsun? Bayır aşağı, bayır aşağı, bayır aşağı iniyorsun. Ekvatoru geçiyorsun. Mesela Tasmanya canavarın olduğu adada çok metcezir var.
Evet.
Aşırı dalga olduğu için Tasmanya'yı mesela yanaşamadık. Geri döndük.
Ha.
Mesela çok ilgisini çekiyor insanların. Tonga adası siz gitmiş miydiniz hocam?
Gittim tabii.
Samoa adalarına.
Onların meşhur bir kralları vardı. Şişko öldü o. Şimdi oğluyla tanıştım.
Aa, öldü mü o şişko kral?
Öldü. <laughs> Öldü.
Ha.
Oğlu şimdi başında.
Hocam maşallah siz de yani dünya arşivi.
<laughs> Gittim mi? Geçen sene gittim yani.
Tonga hocasını biz Tonga'ya ilk defa Tonga Nuku'alofa adası diyorlar.
Evet.
Tonga adası ilk ben dünya turunu hocam ne ilginç dansları vardı o.
3 gün kaldım ben orada.
Bana diyorlar ki dünyayı neresine en çok, ben Pasifik adaların hayran kaldım hocam.
Tabii onlar çok daha. Ben de son zamanlarda oraya gidiyorum.
Tropikal yapısı.
Şimdi gene oralara gidiyorum yani.
Çünkü hocam şunu anlıyorum. İnsan Pasifik adalarını gördüğü zaman dünyanın serüvenini daha iyi anlıyorsun.
Doğru.
Mesela ben bunu İzlanda'da daha iyi gördüm hocam. İzlanda'da gittiniz mi hocam?
Gittim. 3 defa gittim.
Reykjavik'te bir otel var. Kaplıca Oteli yanardağın içine yapmışlar. Bu dedim bu yanardağ burada kaç sene önce patlamış? 800 yıl önce dediler. Bakın. Bir yanardağ patladığında 800 yılda sadece yosun bağlıyor. Mesela ben şunu da gördüm Pasifik'te hocam.
Evet.
30-40 tane şey var. Yanardağ var aktif.
Evet. Evet. Evet, şimdi şöyle bir bakıyorum. Ben bunu yapmadım. Kısım kısım şöyle bakıyorum. Hemen hemen buradaki her yeri gördüm burada ama böyle bir geziyi bir arada yapmadım. Bir şey aklıma geldi. Ben şimdi böyle bir Karayip gezisi yaptım bir ara. Benim kısaydı tabii. Bir haftalık bir geziydi gemiyle ama o da kaptan dedi ki bana, hocam dedi bu tip gezilerde dedi genç dedi daha çok hanımlar daha ağırlıklı oluyor tabii. Genellikle yolculuklarda kadın sayısı daha yüksektir.
Hocam bu uzun seyahatlerde o dediğiniz pek uymuyor hocam. Çünkü eşli gidiliyor genelde.
Peki tek kadınlar yok muydu?
Yalnız hocam vardı da onlar daha gençti ama bunlar hocam bu tür geziler tek başına yapılacak iş değil.
Vardır mı? Olması imkan yok.
Bana deyin ki ya gemiden inen var mıydı?
Vardı. Gemiden inen var mıydı? <laughs>
Evet hocam, iki tip insan gemiden iniyor. Bir, biz bunu gözümüzle gördük. Kedisini ve köpeğini özleyip gemiden inen var.
Getiremiyorlar mı onları? Müsaade etmiyorlar.
Yok yasak hocam, kendini zor geçindirir bir de köpeğe mi ilgileneceksin?
<laughs>
Bir de hocam karı koca diyaloğu yetersizse onlar gibi.
Evet.
Ben mesela bizim Çengelköy'lü Yaşar Kibar var. 16 yıldır dünya turu yapıyor garson Yaşar.
Hı.
Şimdi tabii bir ay sonra herkesi tanıyorsun. İyi mi, kötü mü, kavgacı mı, şey mi falan. Bazı ailelere bakıyorsun mesela, stresliler. Kahvaltıda tartışıyor eşiyle, 3 gün sonra yoklar.
Hoppala.
Yaşar diyorum bunlar kayboldu, nerede yemek yiyor? Abi bunlar Sydney'de indi diyor mesela.
Hoppala.
İnip evlerine dönüyorlar. Bir de kendini koruyamayanlar mesela. Deli gibi Arap gece, ben gözümle şahit oldum hocam. Bir Arap gecesi vardı.
Hı.
2 metre 1.90 Amerikalılar var. Kendini kaptırmış Arap müziğini oynuyor. Orada yaşlıca bir kadına bir vurdu. Tak düştü kadın. Biz onun için Madelet'te sürekli kenarda dans ediyoruz. O açıdan bir de önemlisi hocam, kendini çok iyi koruman lazım. Sürekli iklim değişiyor. Düşünsene dünyanın iki kere ekvatoru, iki de bir inerken çıktık, bir yukarıken çıktık.
Bir de tarih değişti değil mi? Bir de o var.
Tarih, bir de bir günü yaşamıyorsun mesela.
Bir gün önce, bir gün yaşamıyorsunuz.
Tarih kaybediyorsun.
Dönüşte de alıyorsunuz. Evet.
O açıdan hocam benim bu tür... diyorlar ki kaç para verdi? Hocam para izafi bir şey. Ben birine dedim ki ya bu hocam hani sorarlardı, merak ediyorlardır dinleyenler.
Ben hiç sormuyorum onu hiç.
Birine dedim ki bu sene Milli Piyango'dan 70 milyon veriyor. Sana çıkarsa gemiye binip 4 ay dünya turuna çıkar mısın? Ya da kutup turuna çıkıp dünyada çıkmam. O zaman bir anlam ifade etmiyor. O açıdan hocam önce gezmeyi seveceksin.
Tabii o kesin.
Partnerin de gezmeyi sevecek. Ortak düşüneceksin. Ben deveye binemem, ben de file binerim. Öyle olmuyor işte. Deveye de bineceksin, file de bineceksin, yata da bineceksin, çölde de yürüyeceksin.
Tabii.
Aynı şeyleri. Ben onu sevmiyorum, ben bugün gelmeyeceğim. Olmaz.
Her şeyden, en ufak detaylardan zevk almak lazım. 44.786 kilometre yol ve 120 gün. Şöyle bakıyorum. Tabii Abu Dhabi, Dubai, yine Birleşik Arap Emirlikleri'nden Fujairah, Muscat, Umman, Mumbai gitti, Cochin, Kolombo'ya, Sri Lanka var.
Mesela dünyanın arkasını sürekli gemiyle gidiyorsun hocam. En çok neye sevinirdik biliyor musunuz?
Phuket. Evet.
Pasifik Okyanusu'na giderken.
Evet.
Hani derler ya, ümit fakirin ekmeği ye Mehmet ye derler ya hocam. Kuş gördüğümüz zaman sevinirdik. Niye? Çünkü kuş varsa kara var.
Karaya yaklaşıyorsunuz.
Ama çok enteresan hocam. Kuşlar dünyanın her yerindeler. İlginç. Mesela Kuzey Kutbu'nda da kuş çok.
Pasifik adalarını bizim inci yapımcıya söyledim. Pasifik adalarını görmeyenler hocam ben gördüm falan demesin. Dünyayı tanımak istiyorsan Pasifik adalarına gideceksin.
Tabii ben 2-3 yazdır oraya gidiyorum. Gene o bölgeye gidiyorum. Hüseyin Başusta ile beraberiz. Kendisi bir gezisi de Kuzey Kutbu'na doğru olmuş. Şimdi Kuzey Kutbu'nda aslında öyle bir kara beklemeyin. En son Spitsbergen adası var. Orası dünyanın en kuzeyinde yaşanılan yeri. Bir de Rus topluluğu var en kuzeyde benim bildiğim kadar. Ama öyle bir yani Kuzey Kutbu diye bir kara parçası Antarktika gibi yok. Peki bu nereden aklınıza geldi Kuzey Kutbu gezisi? Norveç'in en kuzeylerine gittiniz.
Hanım dedi ki Kuzey Kutbu'na da gidelim. Ya deli misin? Kuzey Kutbu neresi dedim. Kutup ayısı vardı. Benim de kutup ayısı sevdiğimi biliyor. Hocam dedik ya Kuzey Kutbu'na gidelim. Bir görmediğimiz dünyanın altını etrafına baktık. Bir de üstüne çıkalım bu kısa fani dünyada dedi. Tamam dedim. Karar verdik fakat içime bir kurt düştü hocam. Dünyanın tepesi kaç derecedir? Ekside mi, artıda mı? Ya gideceğiz orada dünya turundan kurtardık kutupta bir şey olmasın diye. 5-6 kere iptal etmeye kalktım. Sonra hanım bana dedi ki Madelet ya bana mı sordun iptal ederken gideceğiz dedi. Ben de Londra'ya yazdım şirkete gidiyoruz dedim. Tromsø tabii oraya hocam gemiler Tromsø'dan kalkıyor.
Evet.
İstanbul, Oslo, Oslo, Tromsø, Tromsø'dan yukarı doğru çıkıyorsun. Tabii insan sanıyor ki dünyanın üstüne çıktıkça insan var, hayat var. Oysa dünyanın yukarısına doğru çıkarsan insanın hiçbir şey yok. Kara kıyı bile yok değil mi hocam?
Tabii. Tabii.
Svalbard adası ise tabii en ilginci hocam mesela o kutuplardaki buzların erinme senfonisi. Düşünsene mesela büyük bir bardağa buz koy. Onun içinde
Birdenbire kopuyorlar vın diye şey yapıyorlar.
kokur buz senfonisi.
İlerliyor ilerliyor. Evet.
Oranın özelliği de şu hocam. Mesela deseler ki bana hangisini seçersin? Dünya turu insanlar için daha eğlence ama şey de bu Kuzey Kutbu performans isteyen bir iş. Zodyaklarla geziyorsun.
Evet.
Zodyaklara binerken bir de ayrı bir ağırlık veriyorlar. Elbiseleri ona göre ağır. Meşakkatli ve gerçek maceracı insanların gideceği bir yer. Ağaç yok hocam zaten.
Oralarda yok tabii.
Dik dağlar. Ha diyeceksin ki kutup ayısı gördün mü?
Hocam insanlar çok enteresan biliyorsun. Mesela kutup ayısını herkes internette görüyor. Canlı görmek istiyor insanlar değil mi? Yemek vaktiydi. Hava kararmak üzere. Kaptan anons yaptı. Dedi ki kutup ayısı var dedi. Hocam millet o vaziyette, biz de dahil. Vınladık ki çıktık güverteye. Şimdi herkes kutup ayısı göreceğim diye karşıdaki kayalara bakıyor. Kutup ayısı da karşıdan karşıya yüzüyor. Sonra kaptan baktı millet taşlara bakıyor. Hocam ilk insanoğlu çok enteresan. Mesela tecrübeli olanlar, tecrübe her zaman bir adım önde. Daha önce bu gezilere kapılanlar boynunda dürbün taşıyorlar. Biz de diyorduk ya bu adam koca dürbünü niye taşır? Anlık. Şimdi adam dürbünle bakıyor, ayıyı görüyor, sen de taşa bakıyorsun. İçinden diyorsun ah bana bir dürbünü vermez mi bir saniye. Neyse kutup ayısı hocam yüzde hocam bir saat sonra, bir saat sonra dik dağlara tırmandı.
Evet.
Dolayısıyla hocam kutuplar macerayı sevenler için dersin ki tavsiye eder misin? Evet. 60 yaş ve yani 70'i geçmemişlerse öneririm. Zaten uzun sürmüyor. 15 gün sürüyorsun. Yani ne var ya kardeşim? Buz mu görmedik? Iceberg mi görmedik? O zaman derseniz hocam, o zaman evinde oturacaksın.
Tabii. Burası öyle. Peki tekrar biraz müzik diyelim. Bu sefer Türkçe bir parça.
Evet, onu ben seçmiştim. Hatırla sevgilimi.
Evet, Hüseyin Bey'si.
Hanıma hitap edeyim bunu.
Tamam.
Maceracı hanıma.
Madelet Hanım'a.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdiğin buseyi. Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdiğin buseyi. Beni mecnun etti, sen de olasın.
Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın.
Evet efendim, programımız bir gezi programı. Hüseyin Başusta ile beraberiz. Diyoruz ki gezmek harita kullanma zevkidir. Gezmek kendi içimize bir yolculuktur. Gezmek kaybolmak ve yepyeni bir coğrafyada tekrar uyanmaktır. Yolculuk geçmişi sevmek, geçmiş kültürlere sahip olmaktır. Hayat bir yolculuk, gezmek ise bir sanattır. Gitmek, görmek ve keşfetmek. Hayat da bir yolculuktur. Aslında her ülke keşfedilmeyi bekler. Seyahat bir ibadettir. İnsanı olgunlaştırır, çeşitliliğe daima kutlarız. Gezen yaşlanmaz. Ve habire yolculuk edelim diyoruz. Durgun su kokar, hareket eden su ise kokmaz. Gezmek moda değildir. Hiçbir zaman da moda olmamıştır.
Hocam zaten gezmek planlama demek.
Tabii.
Sen şimdi bugün o düşünüp de akşam televizyon yarın gideceğim dersen olmaz. Gezmenin planlaması 5 sene önceden yapılırsa daha ucuza mal olabilir. Mesela ben canlı bir örnek vereyim mi? Bunu bütün eşlere söyleyebiliriz şu anda.
Evet.
Bütün seyahat seven sevmeyene. Madet'in bir arkadaşları vardı. Eşi ona diyor ki ben 15 yıl sonra el freni çekerim.
Evet.
Fakir ya da zengin bilmiyorum 15 sene sonra ne olacak? Gemiye bineceğim, dünya turuna çıkacağım diyor. 15 sene sonra. Bu ne oluyor? Mesela onlar şimdi Yeni Zelanda'da yaşıyorlar.
Evet.
15 yılını gün dediğin hemen geçiyor. Biz geleli bile 2 sene oldu. Bu gemi nasıl biter? Artık sizin oradan cenazeniz geliyor diyorlardı. Biz hocam, biz seyahate çıkarken bizden başka kimse döneceğimize inanmıyordu ama bizim de yüzümüze söyleyemiyor. Seyahate çıkacaklara ben şunu söylüyorum. Parayı düşünürlerse o zaman evde de oturumun ev kirası da artıyor.
Tabii yani planda ben de %100 katılıyorum.
Planlama hocam.
Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Evet, dedik ki seyahatte para üçüncü planda. Daha önce heves, sağlık ve zaman diyelim. Ufak detaylar ve planlamadan ve araştırmadan geçer diyoruz.
Planlama.
Hemen programın sonuna geldik ve Hüseyin Bey ve Madelet Türkiye'den ilk bu geziye, bu uzun 120 günlük geziye katılan insanlardı ve Türkiye'nin de onuru oldu. Ne diyorsunuz Hüseyin Bey? Bu arada şu kitap önümde duruyor, göstermişim.
Hocam konuyu şöyle bağlayayım isterseniz.
Evet.
Beni bu maceralara sürükleyen Madelet'in kim olduğunu merak edenler Onun Madelet Bulutlara Dokunmak adlı kitabını D&R'lardan alıp okuyabilirler. Macera insanı ne diyordu hocam adam? Macera insanın dışında değil içindedir. Ama önce eşler birbirine sevinecek ve 24 saat birbirlerini idare edebilecek ve toleransı olacaklarsa dünya turuna değil her tura çıkabilirler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey'e. Efendim, nice güzel coğrafyalarda uyanın ve hep farklılığa yelken açın. Sevgiyle kalın.
Ben de konukseverinize teşekkür ediyorum hocam.
Profesör Doktor Orhan Kural'la Abbas Yolcu sona erdi.